İlk düdük geldi. ikas Eyüpspor, Onvo Antalyaspor karşılaşması başladı. Ben Ahmet Polat. Bu maçın anlatımında sizlerle birlikteyim. Hoş geldiniz. Safuri topu aldı döndü. Safuri merkezi gördü, iyi bir pas. Kaluzinski ondan sağ tarafa. Kontrol Soner'den. Soner Dikmen baktı içeriye doğru Soner. Yükseltti topu. Kaleye doğru yöneldi. Kaleci son anda müdahale Abdullah. İki takım da pozisyon arayışında. Caner ileriye doğru gönderdi. Martılar var orada. Thiam aradan çıktı, topu aldı. Thiam kaleye doğru döndü. Thiam baktı, şimdi şut şansı var. Pas kanalı da aradı. Thiam kendi vurdu. Kaleci de kalıyor. Abdullah'ta kaldı top. Ara pası işte burada. Thiam martıları da geçmek durumunda kaldı. Tekrar Bünyamin aldı topu. Bünyamin yükseltti Soner'e doğru. Soner ceza sahasında bir vuruş geldi, top dışarıya doğru açıldı. Şimdi içeri çevrilen topu ilginç bir an topu ağlara gitti. Dışarı çıkmayan topu Safuri ağlara gönderdi ama offside. Safuri orada bir anda pozisyonun içine dahil oldu. Çevirdi. Güray sol tarafta, o da çevirdi. Offside kararı geldi. Stepanenko Umut'la oynadı Umut. Umut yerden oynadı Tayfur'a, arkasında kaldı top. O noktada baskı Yalçın'dan Thiam'da. Thiam ceza sahası çekti. Thiam! Thiam! Dakika kırk. Thiam attı. Thiam'ın golü. ikas Eyüpspor bir sıfır öne geçiyor. Onvo Antalyaspor karşısında Thiam. Topu ağlara gönderdi Thiam. Sağına çektiği topta iyi bir son vuruşla topu ağlara gönderiyor. Yalçın iyi dokundu Stepanenko. Aldı, oynadı Tayfur'la. Tayfur aradan pas Thiam'a, iyi pas. Thiam kaleci kurtardı. Seken top Ampem! Prince Ampem! Peş peşe geliyor goller. Prince Ampem'in golü. Thiam vurdu. Abdullah çeldi. Seken topu Prince Ampem tamamlıyor. ikas Eyüpspor ard arda gelen gollerle durumu iki sıfıra getiriyor.
Herkes Arda Turan'ın yanında. Bütün takım Arda Turan'a sarılıyor. Safuri kullandı serbest vuruşu Safuri uzak bölüme doğru. Kafa vuruşu geldi savunmadan. Prince Ampem. Hızlı atak şansı Prince Ampem. Tayfur'un koşusu var. Ampem aradan pas. Tayfur'a doğru iyi bir pas. Tayfur Bingöl karşı karşıya pozisyon. Tayfur Bingöl vurdu. Kaleci çeldi. Abdullah Yiğiter gole izin vermiyor. Safuri ortayı yaptı. Kale sahasına kafa vuruşu, son anda müdahale. Melih'ten müdahale. Topun ağlarla buluşmasına izin vermedi Melih. Gole yaklaştı Onvo Antalyaspor. Melih oyunda tutuyor. Umut'la oynadı. Umut Bozok uzak mesafe. Umut çevirdi ters tarafa. Tayfur orada. Kontrol etti Tayfur Bingöl. Çeviriyor Umut. Vuramadı istediği gibi, top dışarıda. Farklı şekilde dışarıya çıktı top. Nunes Vezo. Veysel araya girdi, sekti top. Şimdi Safuri aldı topu. Safuri gitti. Safuri vurdu, kaleci Birkan çeldi. İkinci yarıdaki en ciddi tehlike son Antalyaspor'un Safuri ile gole yaklaşıyor. yetmiş ikinci dakika. Şimdi Kaluzinski verdi pasını. Safuri. Safuri. Safuri sürdü. Safuri vurdu, kaleci Birkan. Uzandı, çeldi Birkan. Safuri solunu aldı. Çok şık bir vuruş yaptı ama Birkan'ı geçemiyor. Orta geldi. Uzak direğe doğru Samudio. Kafa vuruşu savunmadan döndü. Kaluzinski alamadı topu. Önünde kaldı. Şutu, top dışarıya gidiyor. Gole yeniden yaklaştı Onvo Antalyaspor. Bu pozisyonda kaçıyor. Orta geldi. Uzak direğe doğru Samudio. Kaleci de kaldı. Birkan. Geriye pas. Claro. Hamza baskı var. Hamza top kaybı. Gajic aldı topu. Gajic topu ağlara gönderdi Gajic. seksen yedinci dakika Gajic'in golü. Kritik noktada top kaybı. Faul beklentisi oluştu. Oyun devam etti Gajic. Topu ağlara gönderiyor. seksen yedinci dakikada fark bire iniyor. Gajic burada Safuri'nin baskısı. Top Gajic'te kaldı. Ve Gajic topu ağlara gönderdi.
Oğuzhan Aksu maç bitti diyor. Trendyol Süper Lig'de otuz yedinci hafta mücadelesi. ikas Eyüpspor iki, Onvo Antalyaspor bir maçın sonucu. Arda Turan takımıyla belki de son konuşmasını yapıyor. Belki de veda konuşmasını yapıyor.